Çok güzel konuştun.
Ajax deplasmanı Beşiktaş'ın.
<clears throat> Berabere.
Sen
Ajax berabere.
Bişar T V.
Kayserispor deplasman.
Berabere.
Kayseri ile berabere. Eintracht Frankfurt'la içeride.
Frankfurt kazanır.
Frankfurt kazanır. Gaziantep deplasman.
Beşiktaş kazanır.
Konyaspor'la içeride.
Konya, Beşiktaş kazanır.
Galatasaray deplasman.
Lyon var, Lyon.
Ha, Lyon deplasman, özür dilerim.
Lyon kazanır.
Lyon kazanır. Galatasaray deplasman.
Beşiktaş kazanır.
Galatasaray deplasmanında. Beşiktaş kazanır dedi hocam. Beşiktaş Galatasaray'ı deplasmanda yener dedi hocam.
Evet.
Sonra Kasımpaşa ile içeride.
Kasımpaşa kaybetmez de berabere.
Berabere. Kasımpaşa ile berabere. Peki.
Bitti, Beşiktaş'ı da bitirdi hoca ligde.
Evet.
Galatasaray ya Fenerbahçe gelsin. Fenerbahçe'yi görelim. Saint Gilloise'la içeride.
Fener kazanır.
Fenerbahçe kazandı. Antalyaspor deplasman.
Fener kazanır.
Ee, arkadaşlar Twente deplasman mı? Deplasman. Evet, Twente deplasman düzeltiyor arkadaşlarım. Ben öyle biliyorum çünkü bütün Hollanda ile oynayacağımız maçlar hepsi deplasman.
Twente, Twente kazanır.
Twente kazanır dedi hoca. Samsunspor deplasman.
Berabere.
Manchester United'la içeride.
Manu kazanır.
Manu kazanır dedi hoca.
Eyvah.
Bodrum'la içeride.
Fener kazanır.
Trabzonspor deplasman.
Fener kazanır.
A Z Alkmaar'la deplasman.
Berabere.
Sivasspor'la içeride.
Fener kazanır.
Fenerbahçe kazanır. Galatasaray'a geçelim. Twente için özür diliyorum sevgili seyircilerimizden.
Klimayı kapatır mısın şey?
Düzelttik. PAOK'la içeride hocam.
PAOK kazanır.
PAOK kazanır.
Totem Ahmet.
Kasımpaşa ile içeride.
PAOK Selanik'e şeyi var.
Berabere.
Kasımpaşa ile berabere.
Sempatisi.
Atatürk'ün yakın dostu.
Riga Futbol.
Galatasaray kazanır.
Deplasmanda Galatasaray kazandı.
Şükür, şükür.
Alanyaspor'la içeride.
Şükür Letonya, şükür Letonyalıları yenebildi.
Galatasaray kazanır.
Antalyaspor deplasman Alex de Souza.
Galatasaray kazanır.
Elfsborg.
Galatasaray kazanır.
Beşiktaş.
Beşiktaş kazanır.
Bay yaptık. Tottenham içeride.
Berabere.
Yuh.
Samsunspor'la içeride.
Galatasaray.
Galatasaray kazanır. Peki.
Kaç puan aldı?
Sinan abiye geçelim. Hani arada Avrupalarda olduğu için
Ha, e peki gel bana.
Sinan abime geldim. Galatasaray'la başlayalım Sinan abiyi.
Evet.
Sinan abicim, Galatasaray PAOK.
Galatasaray kazanır.
Helal.
Kasımpaşa ile içeride.
Galatasaray kazanır.
Riga Futbol deplasman.
Nasıl takım bu?
Letonya'nın takımı lider diyebiliyorum. Son bakmadım ama sekiz tane, yedi sekiz tane futbolcusu e, milli takımda bin yedi yüz kişilik statta oynuyorlar.
Galatasaray kazanır. Galatasaray kazanır.
Galatasaray kazanır. Alanyaspor'la içeride.
Galatasaray ya Alanya fena takım değil biliyor musun? Enteresan olabilir maçı ya. Bilmiyorum da yorgun morgun da.
İç sahada.
Abi belli olmaz.
Rams Park'ta.
P A O Kasımpaşa üç günde bir maç yapıyor çünkü.
Yani Galatasaray kazanır.
Antalya deplasman.
Galatasaray kazanır.
Elfsborg
İçeride değil mi?
içeride.
Bu nerenin takımı?
Yani İsveç takımı.
İsveç, İsveç. İsveç.
Ya bu enteresan takımlar bunlar. Yani felaket bilemiyorum, bilemiyorum ama ben hani ben gönlümden geçeni söylüyorum.
Tabii Sinan abi aynen öyle.
Galatasaray kazanır.
En banko maç burada Galatasaray Elfsborg maçı.
Beşiktaş.
Orada lig yok çünkü.
Evet. Kışın.
Beşiktaş kazanır.
Beşiktaş kazanır dedi Sinan abi.
Deplasmanda Beşiktaş mı? Sen de Ahmet Hoca gibi mi söylüyorsun?
Tabii. Tabii ki.
Tottenham'la içeride İstanbul'da Ali Sami Yen'de.
Sıkıntılı maç. Tottenham kazanır.
Tottenham kazanır dedi. Samsun'la içeride. Samsunspor taş gibi bu sene bu arada.
Galatasaray kazanır.
Galatasaray kazanır dedi Sinan abi. Fenerbahçe gelsin ekrana. Saint Gilloise'la Sinan abi içeride.
Fenerbahçe kazanır.
Fenerbahçe kazanır dedi Sinan abi. Antalyaspor deplasman.
Gaz, e, Fenerbahçe kazanır.
Bay geçtik. Twente deplasman Hollanda.
Yani. Fenerbahçe kazanır.
Fenerbahçe kazanır dedi Sinan abim. Samsunspor deplasman.
Berabere.
Berabere. Manchester United'la içeride.
Manu kazanır.
Manchester United kazanır dedi Sinan abi. Bodrumspor içeride.
Fenerbahçe kazanır.
Trabzonspor deplasman.
Berabere.
Berabere. A Z Alkmaar deplasman Hollanda.
A Z Alkmaar kazanır.
Sivasspor'la içeride.
Fenerbahçe kazanır.
Fenerbahçe kazanır dedi Sinan abi. Geldik Beşiktaş'a. Şu anda tweet yağıyor <laughs> X, X'ten.
Söylemeye gerek yok Beşiktaş'ta.
Ajax deplasman.
Hepsini kazanır diyebilirim. <laughs> Ajax maçı ya çok zor maç. Yani şimdi ben normalde baktığın zaman Beşiktaş kazanır demem lazım. Yani Beşiktaş'ın çünkü gönlüm kazanmasını istediği için böyle söylüyorum.
Ama burada mantığımızı aynen öyle.
Aynen ama Ajax kazanır diyorum.
Ajax kazanır dedi Sinan abi. Kayserispor deplasman.
Beşiktaş kazanır.
Frankfurt içeride.
Frankfurt üçüncü mü dördüncü sırada mı Almanya'da?
Evet, çok iyiler.
Kaçıncı? He? Sıkıntılı maç.
Değil mi? Bir söylesenize bana puan durumunu arkadaşlar. Benim hatırladım.
Sıkıntılı maç. Beşiktaş kazanır.
Beşiktaş kazanır. Gaziantep deplasman.
Beşiktaş kazanır.
Konyaspor içeride.
Beşiktaş kazanır.
Lyon, Olimpik Lyon deplasman. Onlar kötüler bu sene Fransa'da.
Berabere.
Galatasaray deplasman kazanır Beşiktaş demiştin.
Beşiktaş kazanır.
Kasımpaşa içeride.
Beşiktaş kazanır.
Frankfurt dördüncü Sinan abi. Dört maçta üç galibiyet dediğin doğru.
İyi takım.
Dortmund'a yenildiler sadece.
İyi takım. Bak Frankfurt'ta iyi takım yani.
Evet.
Ben sana söyleyeyim.
Tabii. Rasim.
Evet.
Abdülkerim abi sana söylemiş miydim? Yok değil mi?
Yok.
Söylemedim de. Rasim.
Apo abim en son olsun. Evet sevgili Ertem.
Beşiktaş. Ajax deplasman.
Beraberlik.
Kayseri deplasman.
Beşiktaş alır.
Frankfurt'ta içeride.
Beraberlik.
Gaziantep deplasman.
Beşiktaş kazanır.
Konyaspor'la içeride.
Beşiktaş kazanır.
Lyon deplasman.
Lyon alır.
Galatasaray
Galatasaray kazanır.
Kasımpaşa içeride.
Beşiktaş kazanır.
Gelelim. Bak bir şey söyleyeceğim. Ne olur çılgınlık yapma ama.
Bilimsel, bilimsel.
Bir şey tamam bilimsel de bak. <laughs> Fenerbahçe Allah'ını seversen. Senden rica ediyorum.
Ben bir bilim adamıyım.
Bu maçlar arasında milyara yok mu?
Lütfen. Var. Milyara var Sinan abicim.
Ha.
Kasım'da Kasım'da.
Kasım'da mı?
Milyara. Şimdi bilimsel baktığımızda Union maçını Fenerbahçe kazanır.
Fenerbahçe kazanır.
Evet.
Bilimsel diyor, bilimsel.
Kim kazanır?
Antalya deplasmanında sen,
Bir dakika dur. Saint Gilloise maçı ne olur?
Fener kazanır.
Union, Saint Julius Fenerbahçe alır.
Fenerbahçe kazanır. Antalya deplasman.
Yani Apo abim darılmasa ama Antalya'nın kazanacağını düşünüyorum.
Niye darılayım ben niye?
Alex de Souza diyorsun.
Aynen.
Bay geçti.
Oğlum ben niye darılayım ben ne bana?
Twente deplasman.
Twente kazanır.
Samsun deplasman.
Samsun kazanır. Samimi söylüyorum abi çünkü
Bu mu bilimsel?
Bilimsel konuşuyor.
Antalya ve Twente'den mağlup gelen Fenerbahçe karışır.
Bir şey söyleyeceğim. Bir dakika. Sen bay, sen hayır bir dakika.
Karıştıkça Samsun'dan kazanır.
Bay üç Fenerbahçe sıfır dedin o zaman.
La bay değil ya, bay diye bir şey yok.
Yani bayı da unuttun orada.
Ant bak Antalya'da yenilir diyorum.
Bayı da yaz Fenerbahçe'ye.
Twente'de yenilir. On, evet, Twente yenildi.
Antalya'ya yenildi. Twente gitti.
E Samsun o, o psikolojiyle e,
Samsun deplasman. Fenerbahçe taraftarının yürümesine gerek yok. Ali Başkan zaten arka kapıdan
Ya çocuk bir bilimsel konuşuyor.
e, zaten o psikoloji, o psikoloji diyorum işte ben.
Mourinho'yu da alır gider. Böyle bir şey olur mu? Manchester United'la içeride.
Manchester United kazanır. Çünkü orada artık orada artık artık Fenerbahçe'de büyük bir sıkıntı doğar.
Kameraman arkadaşlarım gülüyor ya.
Doğduktan itibaren zorlanır. Ha Bodrum'da Fenerbahçe kazanır.
Çok sağ ol ya.
Bodrum Fenerbahçe galip gelir.
Vallahi çok sağ ol. Trabzonspor deplasman.
Trabzon alır.
Bu da bilimsel. Evet.
Bilimsel çünkü artık Fenerbahçe zoplanmış. Mourinho var ama bir taraftan Ali Koç yürüyüşler falan.
A Z Alkmaar Sivasspor'la içeride.
A Z kazanır. O berabere kalır.
Çok sağ ol. Şimdi şu kadarcık maçta Fenerbahçe üç, altı, yedi puan alıyor. Yani Alex Ferguson da gelse, Unai Emery de gelse, Pep Guardiola da gelse, Jürgen Klopp da gelse.
E göreceğiz. Daha önce küçümsediniz. Ben Doğu haklı çıktım biliyorsun on dokuz maçta.
Var mı Rasim'in vermediğimiz?
Galatasaray'da evet var.
Galatasaray gelsin. Şimdi Galatasaray'a iyi bakın.
Ama bakın ben daha önce hepinizin dalga geçtiği tahminlerimin hepsi tuttu.
Çok iyi seyredin. Bilimsel. Tamam. Bir dakika şu tahmin tutsun.
Bilimsel.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Bu sefer kağıtları gerçekten yiyeceğim Fenerbahçe'yle ilgili.
Evet.
Gelsene bir önceki sayfaya.
on bir Ekim'de o Türkiye Karadağ.
Evet Sinan abiciğim.
on bir Ekim.
Karadağ ile üç, altı, yedi puan toplayan Fenerbahçe bak bütün maçları kaybediyor sadece.
on bir Ekim evet.
Bilimsel bakış açısı.
Bilimsel buradan yedi puan toplasın, gerçekten kağıtları değil seni bile yiyeceğim. Söz.
Ya kardeşim ben bilim bilim bunu söylüyor.
Galatasaray'a gelelim. Bilim ne diyor bakalım Rasim'in bilimine göre.
Objektif bakarsak,
PAOK'la <laughs> lütfen Rasim, objektif Rasim.
objektif ve bilimsel bakarsak Galatasaray P A O'yu yener.
Evet. üç. Kasımpaşa ile içeride.
Galatasaray alır.
Riga.
Galatasaray rahat alır.
Alanya.
Galatasaray alır.
Antalya deplasman.
Bilimsel bakarsak Galatasaray alır.
Bilimsel. Elfsborg.
Rahat Norveç'in dandik bir köy tak İsveç'in
İsveç, İsveç.
Beşiktaş.
Galatasaray alır. Beşiktaş zor geçer ama Galatasaray alır.
Bayspor'u da yendiniz. Oraya da üç yazayım mı?
Bay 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 geç. Bay dinleneceğiz.
Tottenham'la içeride.
Zorlanırız ama Galatasaray alır.
Kazandınız onu da. Samsunspor.
Bilimsel bakarsak Galatasaray alır.
üç, altı, dokuz, on iki, on beş, on sekiz, yirmi bir, yirmi dört, yirmi yedi.
Sizinki ne bilim oluyor arkadaş?
Acayip. Süper. Ne bileyim.
Daha önce dalga geçtin. Daha önce dalga geçtin, haksız çıktın.
Hayır, bu bilimi bir anlat.
Dedin ki alışverişe gittim, pazardan mal mı alıyor Rasim dedin. on dokuzda on dokuz
Hakikaten ha.
Haklı.
bildim.
Galatasaray çok gol atar dedi üç gün önceki maçta.
Doğru söylüyorsun.
Evet.
Atıyordu aslında. Üçte çok gol demektir.
Ama helal olsun.
Fener deplasmanında.
Bol gollü Galatasaray alır dedim mi demedim
Ga-
Dedim, ben şahitim.
Fenerbahçe.
bence sen e, Galatasaray'ı San Mames'e kadar götürdün.
Ben bilim adamıyım. <laughs>
Bilbao'nun stadında oynanacak bu sene final.
Evet.
E, Abdülkerim abicim Galatasaray'la başlayalım. Rasim'le ilgili söyleyeceklerim var mı öncelikli olarak Fenerbahçe'yle
Yok.
Yani bilim adamıyım, o saygı duyar hocam.
ilgili?
Ben herkesin,
Bilim adamı.
Abi Abdülkerim Hocam.
ben herkesin fikrine, tahminlerine saygı duyuyorum.
Hı hı.
Rasim Ozan içimizde futbolla en fazla yıllarını geçirmiş.
<laughs> İyi de tahminde.
Niye gülüyor? Niye rejide herkes gülüyor?
Peki tahmin biliminde geçen sene ben galip gelmedim.
İşte evet tabii. Sen, her zaman işte onu.
on dokuzda on dokuz.
Dolayısıyla dolayısıyla yani ben Rasim'in şeylerine şapka çıkarıyorum.
Bakalım kim kazanacak.
Yani ben içimden gelenleri söyleyeyim.
Söyle bak.
Evet, Abdülkerim abime geçelim.
Evet.
PAOK.
Galatasaray P A O K'u yener.
Bravo abi.
Kasımpaşa.
Kasımpaşa'yı da yener. İç sahada değil mi?
Bravo.
Evet. Riga.
Ne o? R F S mi?
Riga futbol.
Ne o?
Evet, Letonya temsilcisi.
R F S, bu Leton.
O ne ya? Öyle isim mi olur? Yenecek tabii ki.
Alanya ile içeride.
Alanya'yı da içeride yenecek.
Bak.
Antalya deplasman.
Antalya Spor'u deplasmanda yenecek.
Baksana şu ana kadar benimle aynı tahminler gidiyor.
Evet, bilimsel.
Ne var bunda?
Elfsborg.
Bilimsel doğru.
Ne var?
İkimiz de bilime inanıyoruz.
Sen bilimsel Rasim'sin.
Ben bilimsel Rasim.
Elfsborg'le Elfsborg'le içeride.
Ben bilimsel konuşmuyorum.
Bir de bilimsel Hikmet vardı.
Ben ben öyle konuşuyorum.
Bilimsel Abdülkerim.
Elfsborg'u da yenecek tabii ki.
Beşiktaş.
Beşiktaş maçını da beş, kaybetmez Galatasaray. Yani beraberlik çıkar.
Beraberlik.
Beraberlik.
Evet.
Tottenham.
Tottenham'a yenilir.
Aa, işte burada ayrıldık.
Evet. Sa- Samsun.
Tottenham'a yenildi.
Çok bir fark yok Rasim'le senin aranda o zaman.
He, yakın.
Ben ben bir Tottenham'a yenilir diyorum şurada.
O kadar.
Evet, içeride de puan kaybı yaşarsa anca Beşiktaş'a yaşar.
Beşiktaş'a yaşar.
Ha tamam.
Yani hocam burada Alanya'yı, Kasımpaşa'ya, Elfsborg'a, R F S'ye kazanır demek saçma sapan bir şey mi?
Samsun'u yener diyorsun. Yener abi. Yenilir mi abi?
Fakat bir şey söyleyeyim mi? Galatasaray çok tuhaf. Hem fikstürü çok iyi.
Saçma sapan bir şey mi?
Bir
Çok şanslı hocam.
Hocam, hocam sen o, o, ya
de oynadığı Avrupa takımları Tottenham hariç hikaye.
Tabii.
hocam bak ben sana diyorum. Şimdi Ertem burada beş maçı almış. Bak bu beş maçın devamında bir beş maç daha alsın yine böyle. O, o, hocam bir yere gitmiyor Galatasaray.
Galatasaray şanslı abi, şanslı, ballı.
Herhalde sonra oynayacak deplasmanlarını.
Evet öyle.
Herkes ikişer ikişer dışarı çıkıyor. Ver şimdi Fenerbahçe'yi bak.
Samsun'la içeride.
Nasıl denk gelmişse.
Abdülkerim abi Samsun'u
Samsun'da Galatasaray alır diyor.
Nasılsa denk gelmek.
Samsun içeride yendi.
Samsun'u yener içeride. Evet.
Abdülkerim abi vallahi
Ben iki puan
Tebrik ediyorum.
Yani bir bilim adamıyım hocam.
ben iki puan geri geri şey bırakıyorum yani.
bir puan orada, iki puan, bir puan, iki puan oradan gitti, üç oradan, beş puan kaybediyor sadece buradan.
Evet. Evet.
Tottenham'la Beşiktaş maçları sıkıntı diyorsun Abdülkerim abi.
Evet. Abi ben şunu niçin söylüyorum biliyor musun? PAOK iyi takım. Union Julius iyi takım. İyi de kardeşim artık yenin ya.
Fenerbahçe'yi verin arkadaşlar.
Bu kadar para harcıyoruz. Bu kadar yıldız oyuncu alıyorsun. PAOK zor takımmış. Ya peki ne kadardır Galatasaray'la karşılaştırsan oyuncularını, fiyatlarını, değil mi?
Kıyaslayamazsın.
Yeneceksin abi artık. Evet, Julia iyi takım.
Yani bütün Yunanistan Ligi neredeyse on iki tane takım.
Aynen öyle abi.
on dört takımlı mı, on iki takımlı mı?
Şimdi Cula iyi takım seyrettim. Diri takım. İyi takım. Ama abi Fenerbahçe'nin kadrosundaki oyuncular hangisini Cula'ya versen gider?
Olur mu ya?
Gitmez ki ya.
Ama Yunan Ligi dedin de
Tabii.
Gitmezler yani.
geçen sene Olympiakos Yunanistan'ın üçüncü olan takımı veya ikinci olan, üçüncü olan takımı şampiyon oldu.
Tabii şampiyon oldu.
PAOK doksan üç milyon euro, Galatasaray iki yüz milyon euro diye biliyorum.
Ya tamam. Tamam o. Ya hocam tamam işte bir tane Osimhen alıyorsun. O PAOK'un önünden geçmez adam. Mesela anladım artık yenin ya.
Galatasaray iki yüz seksen sekiz milyon euro, PAOK doksan dört doksan beş küsür.
Ben ben hani biz Avrupa takımları iyi falan filan diyoruz ama artık yenin yani. Böyle hani bunları da yenemezsek Avrupa kupalarında oynamayalım zaten ya.
Tabii canım ya.
Tottenham'ı yener diyemiyorum.
Doğru, aynen katılıyorum.
Bak şu ben
Young Boys ne kadardı ki? Lille ne kadardı ki Galatasaray
Lille deme, Lille iyi
ya
Fenerbahçe'yi dövdü?
takım.
Lille Lille hadi
İyi
Lille iyi takım.
Lille Lille eşit gibisin.
takım değil, hayır.
Yener seni Lille.
Parasal anlamda söylüyorum.
Lille seni yenebilir kardeşim. Yarın oyna gene yener.
Daha uzun yaşıyormuş.
Fenerbahçe kazanır.
Fenerbahçe Saint Gilloise'ı yener.
Fenerbahçe kazanır.
Antalya deplasman.
Fenerbahçe kazanır.
Twente deplasman.
Fenerbahçe kazanır.
Samsun deplasman.
Fenerbahçe en korktuğum deplasman ama Fenerbahçe zor zor da olsa kazanacak. Ödüm kopuyor. Beşiktaş orayı çok güzel geçti.
Manchester United'la içeride.
Berabere kalır. Fenerbahçe Fenerbahçe kazanır.
Bodrumspor. Bak ben de bu maçlardan korkuyorum. Giresun İstanbulspor maçlarını unutma.
Evet.
Hatırlı, anladın değil mi ne demek istediğimi?
O, anladım, anladım.
Bodrumspor maçı Fenerbahçe kazanır dedi.
Fenerbahçe kazanır.
Trabzon deplasman.
Berabere biter.
A Z Alkmaar.
Fener kazanır.
Sivas kazandı.
Fener kazanır. Evet.
Geldik Beşiktaş'a. Ajax deplasman.
Berabere biter.
Kayseri deplasman.
Beşiktaş kazanır.
Frankfurt'la içeride.
Frankfurt yenilmez. Ya yener ya berabere biter. Çok tehlikeli takım. Çok. Hele deplasmanda uçurma gibiler.
Aynen.
Gaziantep Futbol Kulübü deplasman.
Beşiktaş kazanır.
Konya içeride.
Beşiktaş kazanır.
Lyon deplasman.
Beşiktaş orada da yenilmez.
Galatasaray deplasman.
Beraberlik demiştim o maça.
Kasımpaşa içeride.
Beşiktaş kazanır.
Acayip değil mi? Yani efendim.
Ertem.
Her tarafta D yazıyor.
Be- Beşiktaş'ın çok büyük bir tehlike var yalnız.
Ertem, önemli bir not vereceğim.
Buyur Sinan abiciğim.
Uzmanlara göre